Arkadaşlar geldim, bu sefer kamerayı ters çevirdim. Merhaba, buradayım. Evet arkadaşlar bu sefer arkadaşlar bu sefer böyle yani ters yani şuraya yerleri görebileceksiniz. Ben buradayım ve arada böyle yapabilirim. Arada ters de çevirebilirim arada. Yani kendi şey, isteğime bağlı. Tamam mı? Bay bay. Evet arkadaşlar. Şimdi o zaman böyle evi gezeceğiz. Arkadaşlar parlaklık. Evet arkadaşlar. Geldik. Burası balkonumuz. Balkonda iti böyle bırakmışlar burası arkadaşlar. Başta aldım, macadan aldı. Rüyaları aldım. Bal arası, gök arası, İstanbul, Kalimar, Oğlundan çıktı, barışta, baş, başı dersi, başı dersi. Arkadaşlar bakın yukarı yerde. Teyze geliyor arkadaşlar. Bize bakıyor. Adamlar gitti. Aha konvoy var. Konvoy. Konvoy var arkadaşlar. Arkadaşlar bakın tam şurada konvoy. Geliyor mu gidiyor mu belli değil ama. Bakın. Ben de şurada. Herkes para istiyor. Dönecekler mi? Evet, dönüyor mu? Evet, dönüyorlar. Ya adamlar burada.
Arkadaşlar şu zoom'u bir geriye çekeyim. Eve gezeceğiz şimdi de. Evin içine balkona geldik. Bu da kardeşimin odası.
Altını değiştir. Altını değiştir.
Kardeşimin odası burası da.
Şey robot, robot gibi.
Kardeşim derken yani burası eniştemin yeri.
Pilimi çıkaracağım bir ara Selam.
Bu kardeşimin.
Pilimi çıkaracağım bir ara diyor.
Burası mutfak.
İyi.
Bu da kardeşim.
<laughs> Bitmek üzere pil artık. İyi. Amin canım.
Flaşta şimdi.
İyi bakalım, öpüyorum sizi. Hadi Allah'a emanet olun.
Kardeşim. Ezan.
Hı hı. Ne yapıyorsun?
Burası benim odam.
Amin. Amin de teyze.
Burası da salon. Burası yatak odası. Koridor. Koridor. Banyo. Dışarısı. Bu kadar.
Saate mi bakıyor? Kimin o saat?
Kardeşime bir daha göstereceğim.
Senin mi? Egeciğim yapma. Yapma. Ege.
Niye? Video çekiyorum. Flash bellek.
Aa, aa.
Vay. Vay seni gide cücük. Çabuk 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 çabuk.
Evet, yandan aynı ben.
Baham.
Ay bak bak bak.
Abdülkadir'e uyanım.
Hadi gidelim, hadi gel.
Nereye?
Hadi uyku geldi bedene. Ne mutlu kalkıp gidene. Ne yapıyorsun çocuğum ya?
Ben bakacağım. Ya bakacağım.
Sapıtma.
<laughs> Bu ne?
Yiyebilirsin. Korkuttun çocuğu Ege.
Ben ne yaptım ya?
Tamam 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 tamam.
Ha, ben gittiğim için öyle yapıyor.
Oh bismillah. Azıcık ben seni seveyim öyle uyu, tamam mı teyze hoş?
Ya ben niye sevmiyorum?
Azıcık seveyim seni öyle uyu teyze hoşum.
Ben niye sevmiyorum?
Ege.
Niye?
Aşkısın sen aşk.
Ben de seveceğim o ne?
Aşk aşk aşk.